Hangi gezegendedir?
Dünya hangi? Bilmediğin yerden sordunuz ya.
Bir şey diyeyim mi? Şey, kim milyoner olmak ister de ben. Ben de böyle.
Dünya hangi gezegendedir?
Dünya hangi? Bilmediğin yerden sordunuz ya.
<laughs>
İnanın bilmiyorum.
Ama
yani şu an kilitlenmiş durumdayım.
Dünya hangi gezegendedir?
İşte o soruyu ben bilmiyorum.
Dünya zaten bir gezegen.
Dünya Mars'tadır kesinlikle. <laughs> Evet kesinlikle.
Jüpiter'de falan olabilir.
Efendim, dünya hangi
Ya bunlar dalga sarkazm. Sarkazm yapıyorlar.
gezegendedir?
Dünya bir anda yaratılmış, 6 günde düzenlemesi yapılmış. Ve ma hayatı dünya illa meta'ul gurur. Kullu nefsin zâiketil mevt. Her canlı ölecek, her canlının kaderidir.
Dünya zaten
<laughs> 6 günde bestelenmişti. <laughs> Şey değil mi bu ya? Siccin'deki hocalar. Siccin'deki hocalar.
Zaten bir
Ben bir daha izlemek istiyorum.
Yapılmış. Dünya
Düşünsene şey ya Allah affetsin gerçekten de yani. Adam bir dünya bir günde yapılmış, 6 günde düzenlenmiş diyor yani. Tövbe yarabbim,
bir anda yaratılmış, 6 günde düzenlemesi yapılmış.
En sevdiğim kısmı da neresi biliyor musun? Bak.
Ve ma hayatı dünya illa meta'ul gurur.
Olur.
Meta'ul gurur. Kullu nefsin kaderidir.
Dünya zaten bir gezegendir.
Dünya hangi gezegendedir?
Mükemmel ya. Survivor şey neyse milyoner. Milyoner Demet. Kenan Bey. Ne? Ve elendik.
Hangi gezegendedir? Uzayda değil mi?
Efendim?
Uzay gezegen değil ki. Mars'ta <laughs> olabilir.
Aga be çok tatlı.
Dünya zaten gezegen değil mi?
Dünya hangi gezegendedir?
Hadi dede.
Dünya hangi gezegendedir?
Bir şey diyeyim mi? Hayat boyu moodum. Bak.
Ne desem bilmiyorum.
Dünya hangi
Ne desem bilmiyorum. Bu benim hayattaki bütün şeyim be mood.
gezegendedir?
Hangi gezegenden? Uçan gezegendeyiz nerede?
Efendim?
Uçan gezegendeyiz.
Uçan gezegen.
Uçan gezegendeyiz.
Biz uçuyoruz.
Dünya zaten gezegendir.
Dünya hangi gezegendedir?
Dünyadadır. Dünya gezegeninde.
Dünya mı? Samanyolu galaksisi.
Helal olsun be. Helal olsun sana be. Amcama bak be.
Gezegende değil.
Dünya bir gezegen zaten.
Dayı, dünya hangi gezegendedir?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Neresi olabilir?
Dünya. Vallahi bilmiyorum.
Dünya hangi gezegende midir? Ne demek, kendisi bir gezegen zaten.
Dünya hangi gezegendedir?
Helal olsun. Ya bir de ne bak, şu an kendime de sinirlendim ya. Böyle bir şey bildikleri için helal olsun diyecek konumdayız şu an. Ya böyle bir şey kesinlikle zaten bilmen gerekiyor. Yani bir insan olarak genel kültür ya. Yani o kadar sen o dünyada doğmuşsun, yaşamaya başlamışsın. İnsan bir araştırır, bu dünya nedir, ne halttır yani. Biz buraya nereden geldik, nasıl geldik, bu dünya nerededir, neyin içindeyiz, neyin dışındayız. Bu bilgi ne işine yarayacak ki? Ya değil mi? Doğru ya. Sal çayıra mevlan kayıra. Boş ver. Dünya nedir ki ya? Mars nedir? Ey Mars. Ey Mars. Sen kimsin ha? <laughs> Devam.
Dünya hangi oğlum?
Ne?
O kadar ilgim.
He's speaking the language of gods. Ne?
Dünya hangi gezegendedir?
Ne? Ne?
Dünya hangi oğlum?
Özür ne var var?
O kadar ilgim yok. Yani şimdi ne söylesem o kadar bilgim yok yani hangi gezegen.
Ulan.
Dünya hangi gezegendedir? Uzayın boşluğunda, <laughs> uzayın içinde dünya.
Dünya hangi gezegendedir?
Dünya hangi gezegendedir? Mars. Çünkü Mars çok güzel. Su bulunmuş.
Dünya dünyanın içinde.
Çünkü Mars
Ektina. Aktina. Teşekkür ederim. Prime'la abone olmuş. Hoş geldin.
çok güzel. Su bulunmuş.
Dünya dünyanın içinde nerede olacak? Gezegen olarak dünya dünyadır zaten. Gezegen o dünya da bir gezegen.
Helal dayım.
Dünyada.
Dünya hangi gezegendedir?
Aha. Aa,
Dünya hangi
ben Berker'e sorma Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Berker. Size de böyle ufak bir spoiler olsun bu arada.
gezegendedir?
Dünya öyle bir şey olmaz yani. Yani çünkü dünya
Şaka şaka, öyle bir şey olmadı. Ay sus sus. <laughs> Öyle bir şey yaşanmadı. İzleyip göreceğiz.
gezegen. Bayağı taraftarıyım.
Ektina hayatıma böyle okuyanı ilk defa duydum. Eyvallah. Yani Actina olabilir, Ektina olabilir, Aktina olabilir. Bir de emin misin diye sormuştu. Berker'cim emin misin? Son karar mı?
Maalesef forvette bayağı eksiğimiz var. Yoksa göreceklerdi zaten. Bir Rashford, ondan sonra Son Tottenham'dan getirseler zaten görecekler de işte çalışmıyor biraz Real
Yayınlanmadı daha. Bir dakika, ne?
Dünya hangi gezegendedir?
Dünya öyle bir şey olmaz yani. Yani çünkü dünya gezegen. Bayağı taraftarıyım. Maalesef forvette bayağı eksiğimiz var. Yok.
Ya bu bir şey değil mi? Bu bayağı ne biliyor musunuz? Böyle filmlerde hep şey olurdu ya, işte ünlü biri, tamam mı, üzgün. Magazinci onu kandırıyor. Diyor ki bak çok güzel bir röportaj yapacağız. Bu röportaj sayesinde herkes seni tekrardan çok sevecek. Sonra magazinci işte buna soru soruyor. Efendim sizce dünyada uzaylılar var mıdır? Sonra işte ünlü kişi de şöyle cevap veriyor. Hayır, bence yoktur ve kesinlikle yok. Asla olamaz. Sonra magazinci bunu şey diyor. Efendim sizce Allah var mıdır? Sonra işte şey ünlü kişi böyle yerin dibine giriyor. Aynen bu şekilde videoyu düzenlemişler. Yemin ederim bu şekilde düzenlemişler. Bence burada adam şey dedi. Siz Real Madrid hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Taraftarıyım. Maalesef forvette bayağı eksiğimiz var. Yoksa göreceklerdi zaten. Bir Rashford, ondan sonra Son.
Biz de burada oturduk saf gibi diyoruz ki ay inanamıyorum. İnanamıyorum ya. Ne alaka şimdi bu dünyayla he? Ne alaka?
Tottenham'dan getirseler zaten görecekler de işte çalışmıyor biraz Real Madrid'de şey. Öyle yani.
Şaşırdık.
Dünyada bir gezegen yok. Şimdi herkese göre
<laughs> Bir dakika. Bir şey unuttuk da. Bir şey unuttuk. Kusura bakmayın. Hemen halledeceğim şu an. Bu olmadan olmuyor çünkü. Bir saniye.
Değişir tabii ki de. Bence Sergio Ramos. Ya o olmasa Real Madrid çöp bence.
Dünya gezegenindedir.
Bence Orta Doğu abi. <laughs> Etraf Suriyeli, Iraklı falan herkes Arap yani.
Dünya Samanyolu galaksisi içinde bir gezegen zaten.
Dünya hangi gezegendedir? Dünya hangi gezegendedir? Uzaydadır.
Zaten dünya kendi başına bir gezegendir.
Efendim, dünya hangi gezegendedir?
Dünya hangi gezegendedir? Yani uydusu ay diyorlar. Başka?
Uydusu aysa hangi gezegende olur peki?
Vallahi bilmiyorum.
Dünya hangi gezegendedir? Dünyadadır.
Dünya hangi gezegendedir?
Vallahi her yerdedir gezegen. İstediğiniz yerde gezegen. Şimdi bir söz var. Ayağınızdan gezerseniz her yerde gezegen olursunuz. Bazıları arabadan gider.
Adam gezegenle gezgini mi karıştırdı acaba şu an?
Ya sen ne diyorsun dayı? Hani ben anlamıyorum. Sen ne diyorsun? Gezgin mi gezegen mi? Hangisi?
Bazıları motordan gider.
Oh shit.
İşte benim motorum da ayağım da burada.
Bu ne abi?
Galaksisinde bulunan Orion kolu içerisinde yer alır. İçinde bulunan yararlı gazlar sayesinde canlı yaşamına imkan sağlayan tek gezegendir.
Bütün öğrencilerimize, bizi takip etmek isteyen herkese
Ay 8K çekiyor mudur mu? Valla evet, belediye reklamı koymuşlar. Antakya Belediyesi'ne buradan selamlar.